Arkadaşlar herkese merhaba. 2021 yılına girdik. Ocak ayının bugün 8'indeyiz. Malum pandemi derken, ekonomik kriz derken fiyatlar oldukça arttı. Bizim gibi hot hatch sevenlerin dikkatini çekecek birkaç araba favoriye aldım. Şimdi sizlerle bunları inceleyeceğiz. Bu araçlar 40.000 TL altı olacak. Yani aslında herkesin bütçesine uygun 9 tane araç inceleyeceğiz. Şimdi sıradan başlamak gerekirse ilk aracımız Opel Corsa 1.6 GSI 39.500 TL'ye şu an malum sitedeki tek ilan diyebilirim. Araç 12. ayın 16'sında ilana girmiş. 2020 yılında yaklaşık bir 20 gün önce hala satılamamış. Fiyat 39.500 TL şu an için. Muhtemelen bu aracı pazarlıkla 34-35 civarına alabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Şu an piyasa çok durgun. Şöyle bakalım. Araç 98 model 1.6 GSI. 106 beygir. Oldukça hafif bir araç. Hızlı araç bunlar. Yakıt tüketimi olarak şehir dışı 10 litre diyor. <clears throat> Muhtemelen şehir içinde 10 litre yakacaktır. Araçta LPG var mı bakalım? Yok. Hızlanma olarak 10 saniye gösteriyor. Azami sürat 192 kilometre. Açıklamaya bakalım. Komple camlı hususi. Zaten bu araçlarda benim bildiğim kadarıyla hepsi hususi. Yani van kasa değil bunlar. 98 model eski kasa bunlar. Airbag vesaire vesaire. Hasar kaydı tramer yok diyor. Değişen var diyor. Muhtemelen komple boyalıdır. Evet, keyfe keder renk değişimi ruhsata işlenmiştir diyor. Fotoğrafları inceleyelim. Yani güzel bir far çalışması yapmışlar. Dediğim gibi gençlerin dikkatini çekebilir. Sunroof var. Aslında bizim bir araçta aradığımız çoğu şey var diyecektim ki yani direksiyonda bir deforme var. Korna bölümünde. Çünkü bu Opel'lerde zannedersem korna bu kısımdaydı. Bilmiyorum, yanlışım varsa yorumlarda düzeltirsiniz. Debriyaj pedalı biraz yıpranmış. Spor pedal takmışlar. Muhtemelen vidası gevşediyse yerinden kaymıştır. Koltuk döşemelerini yeni yapmışlar. Fitiller çok da kötü gözükmüyor aslında. Sunroof da iyi gözüküyor. Bilmiyorum yani bu para verilebilir. GSI güzel bir araç. Hot hatch keyifli bir araç.
Bilmiyorum, mantıklı seçenekler arasında diyebilirim. Bu arada İstanbul'daki ilanlara bakıyorum ben. Bir diğer ilanımıza geçelim. Bu şekilde. Evet, buna bakalım. Güzel kırmızı renk 106 Quicksilver var. Yani GTI inceleyebilirdik ama GTI incelemenin aslında çok bir mantığı yok. Çünkü bu paraya alacağınız GTI muhtemelen sizi sanayiden dışarı çıkarmayacaktır. İlan 12. ayın 13'ünde girmiş. Ya şöyle bir şey var, gerçekten bir aydır hiçbir araba satılmıyor diyebilirim. Tamamen durma noktasına geldi. Model olarak bu Corsa GSI'dan bir tık daha yeni, 2000 model. Ya kilometrelere hiç bakmıyorum çünkü bunların hiçbiri gerçek değil yani. Bu arabanın çünkü 197.000 kilometrede olma ihtimali yok. Bu araba emin olun 2005-2006 yılına kadar zaten o kilometreyi çoktan yapmıştır yani. Takası evet demiş. Yakıt tüketimi 9.4 5.4 demiş. Yani mümkün değil bu araba. 12-13 litre yakıt yakıyor minimum. Üniversitedeyken sahip olduğum bir araba. Hızlanma olarak 11.4 demiş. 75 beygir demiş. Ya bilmiyorum, ben o zaman bu arabayı kullandığımızda bize çok hızlı gibi geliyordu. Bu rakamlar bir tık farklı söylüyor ama sanki yani 1.6 AS'le yürümüştük biz. 1.6 AS'i ayırıyordu bu araba. Benim tahminlerime göre 0-100'ü bu arabanın 9-9.5 saniye civarında olması lazım. Araç İstanbul Küçükçekmece'de. Zaten baktığımız bütün araçlar İstanbul Avrupa Yakası bölgesinde. Açıklamasına bakalım. Dediğim gibi bu da renk değişiminden boyalı, muayene yeni, motoru sıkıntısız. Yani kilometre orijinal, plaka açıktır diyor. Yani aslına bakarsanız plaka açık olması hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü HGS kayıtları yani 2010'lu yılların sonundan sonra yapılmaya başlandı. 2010'lu yılların öncesindeki bu aracın kayıtları yok. Bakalım, inceleyelim. Ben şurada şöyle bir sıkıntı gördüm. Marşpiyal bölgesi sanki çok iyi toplanmamış gibi. Ön tamponunda buruklar var. Ama yani alınabilir. Neden olmasın bu paraya? Ya bu parayı dediğimize bakmayın. Bu para çok büyük bir para, ciddi bir para. Ama maalesef ülkemizdeki sistem bize bu kelimeleri kullanmaya itiyor. Ben 106 mı alırdım bu paraya bilmiyorum. Almazdım zannedersem. Şöyle devam edecek olursak. Yani bu paraya ne mi alırdım?
Ya muhtemelen Astra GSI ya da 206 alırdım ya. 206 en mantıklısı gibi gözüküyor. Şöyle incelemeye devam edelim. Corsa var 1.3 CDTI. 1.7 DTI'lardan değil bu araçlar. Normal Fiat'ın 1.3 Multijet motoru var bu araçlarda. Ya bu araçların sıkıntısı direksiyon kutusu. Harici aslında çok da bir sıkıntıları yok bu araçların. Bilmiyorum yani ne kadar spor. Yani aslında çok da spor bir araç değil. Sonuçta bu arabalar ticari kamyonet olarak piyasaya sürüldüler. Model olarak aralarında en yenisi bu. 2005 model. 252 binde diyor bu araba. 2006 yılına kadar bu kilometre yapmıştır. Bunlar çünkü ticari amaçlı kullanıldı. 70 beygir. Zaten bu araçta 0-100. Çok da önemli değil yani 14,5 saniye. Bayağı yavaş. Yakıt olarak ekonomik bir araç. Yani eğer üniversite okuyorsanız sizin yerinizde olsam 206 Van bakabilirim. Fiesta Van bakabilirim veya Corsa Van bakabilirim. Ama 1.7'sine yanaşmayı pek tercih etmem. Çünkü artık hiç temize oynanmamışı kalmadı bu araçların. Gerçi bu da oynanmamış bir araç değil. Yazılımlı yazıyor. Gördüğünüz gibi. Açıklamaya bakalım. Bir iki parça değişen var diyor. Tavan boyasız diyor. Ya bakın arkadaşlar, bel altı boyalı dediğiniz zaman bu kordonun altından, şöyle göstermek gerekirse camın altındaki kordonun altından boyalı olması gerekiyor. Bizim ülkemizdeki bel altı boya bütün direkleri de kapsıyor. İlginç bir durum. Fotoğraflara bakalım. Ha, yapmayın. Yani bu tasarımı kim çıkardıysa bunu 206 vanlara da yapıyorlar. Ya iğrenç yani, neden yapıyorsunuz ki? Yani dediğim gibi Corsa manitacılık <laughs> arabası diyebilirim. Ya daha şık. Öteki araçlara kıyasla Corsa iç olarak, trim olarak daha böyle kaliteli gösteriyor kendini. 206'yı saymazsak tabii. Şöyle bakalım bir sonraki ilanımıza. Ya benim favorim. Her zaman için en sevdiğim araç. 1.6 XS Sarıyer'deymiş. 38.500 yazmış. 35'e bu iş biter. 2000 model LPG'li 179 diyor. 109 beygir diyor. 10 saniye 0-100'ü var. 8.7, 5.7. Yani yakıt olarak bu araba LPG'de 40, 35-40 kuruş yakacaktır. Yoğun trafikte 45 kuruş yakacaktır ama 50 kuruşu geçmeyecektir.
Çok büyük masraflar açan araçlar değil bunlar. Yani şu şekilde alt takımı sürekli masraf açar. Devamlı alt takımına para harcamak zorunda kalabilirsiniz. İşte arka torsiyonuydu, ön amortisör takozlarıydı, akslarıydı. Yani bayağı para harcamanız gerekebilir. Ama eğer oralardan gelecek sesleri kafanıza takmazsanız bu araç sizi asla yolda bırakmayacaktır. Yani tip olarak rakiplerinin kesinlikle boy boy üstünde. Yıl 2020 hala tasarım olarak, 2021 pardon, hala tasarım olarak eskimiş değil bu araç. Cam tavan var. Sunroof var yani. 2 adet airbag var. Muhtemelen airbagler çalışmıyordur. Birkaç kazaya karışmıştır. Fiyatı da o yüzden buralardadır diye düşünüyorum. Bir kusur gözükmüyor fotoğraflarda. Sunroof aktif çalışmakta. Klima aktif değil. Yani evet. Boya takıntısı olan aramasın dediğine göre muhtemelen zamanında feleğin çemberinden dönmüş bir araç. Ama yine de alınmaz mı? Alınır. Niye alınmasın? Alınıp binilir. Yani burada efsane bir araç var şimdi sırada. Clio RS. Neden olmasın değil mi? Çok güzel gerçekten. Yani bilmiyorum, etraf diyelim ki yani şöyle bir araçlara şöyle bir bakış açınız varsa, ben içine bindiğim zaman dışarıdan güzel gözüksün gibi bir bakış açınız varsa bu araç size uygun değil. Direkt yani 206'ya yönelin. Dediğim gibi tasarımı eksimiyor, eskimiyor. Önce bir açıklamalarına bakalım bu aracın. 1.8 oldukça güçlü bir araç. 107 beygir. 0-100'ü 8.9 saniye. Ya tabii şu an o saniyelerde sıfırdan 100'e çıkar mı bilmiyorum ama çok da aratmayacaktır. 195 kilometre diyor. Rampa aşağı. <laughs> O gittiği yere kadar gidecektir. Temizlik amaçlı boyandı. Macun yağını değil. Takas olur 4 kapı araçla. Yani bilmiyorum. 38.000 lira. Neden olmasın? Hızlı bir araç sonuçta ama işte iç tasarım yani çok eski ya. Yani bu Renault Safranlar vardı eskiden. Direkt içini görünce onlar aklıma geldi. Ama bakar mısınız? Koltuklar çok şık değil mi ya? Eminim çok rahattır. Eminim çok iyi kavruyordur.
Gerçekten güzel bir araca benziyor. Araç da temiz bir araca benziyor. Evet. Ya oldukça temiz. İç trimlerinde hiçbir sıkıntı ben fotoğraflarda göremiyorum. Arkadaş eğer çok iyi Photoshop yapmıyorsa araç temize benziyor. Alınır. Neden alınmasın? Ya aslında bu araçlar artık biraz koleksiyonluk oldu. Bilmiyorum bu parayı niye yazmış. Güzel bir araç. Ya Honda'mız var 94 model. Peynir ekmek gibi piyasası olan, maalesef ülkemizde hızlı gittiği sanılan, halbuki hiç hızlı gitmeyen, benim de çok sevmediğim Honda. Ne yalıtım var, ne konfor var, ne gidiş var. Sadece ses var, görüntü yok yani. 9.7 saniye diyor, 177 kilometre son hız diyor. Ama bu araçlar muhtemelen 177'yi geçiyordur yani. Açıklamasına bakalım. Motor kısmında, yürüyeninde herhangi bir problem olmamakla beraber zaten hiçbir aracın maalesef açıklamalarında kimse demiyor yani. Motorunda falanında filanında sıkıntı yok. Ama aracı bir alıyorsun, bir bakmışsın ertesi gün sanayidesin. Maalesef öyle oluyor ama tabii durum Honda olunca gerçekten yiğidi öldür, hakkını yeme demişler. Motor kısmında çok da düşünecek bir şey kalmıyor geriye Honda ve Mazda olunca. Ya ben evet seviyorum. Bu araçların tipleri gerçekten güzel ama yani şöyle bir şey var. Bunların gözüktüğü gibi gitmiyorlar yani. Bu da insanı biraz rahatsız ediyor. Bir de kullanan profiller, kullanan tipler çok hoş olmadığı için ben Honda kısmına biraz sıcak bakmıyorum yani. Bir de şöyle bir şey var. Bakın görebiliyor musunuz? Sağ üst köşede taban halısını görebiliyor musunuz? Yani çok kalitesiz ya. Şu kapıyı sökün, altında en ufak bir yalıtım malzemesi yok. Herhalde en son alacağım araç Honda olacaktır. 1.6 AS vardı çünkü bende. Hiç memnun kalmadığım bir araba. Evet, masraf çıkarmıyor ama iyi araçlar değiller açıkçası. Muhtemelen bir daha binmem herhangi bir Honda'ya. Sağ